Merhaba arkadaşlar. Görmüş olduğunuz anahtar müşterimizin getirmiş olduğu anahtardı. Bu model araçların genelde bu şekilde tuş basma yerleri kopmaktadır. Sadece görmüş olduğunuz gibi açma tuşu işlem görüyor. Buraya da parmağıyla basmışlar. Akabinde buraya da üçüncü tuşa da, yani bagaj kısmına da parmağıyla bastıkları için görmüş olduğunuz gibi kart üzerinden switch'i kopartmışlar. Müşterimizin şikayeti bu anahtarın çalışmamasıydı. Biz ise geldiğin zaman direkt yine müşterimizin anahtarını makineye okuttuk. Şöyle bakın, okutalım. Çipi sağlam. Yalnız kumandanın bagaj kısmı çalışmıyor. Bundan dolayı müşterimiz faal olarak, aktif olarak kullanamıyor. Çipi 46. Bu Opel Astra J modellerinde 46 çip vardı. Biz de yine bu araç için tasarlanmış, tuşları sağlam. Opel için Astra J modeli için sustalı bir anahtar modelimiz var. Bu anahtar modelini kendi aracı için uyarlayacağız. Tabi bunun içerisinde herhangi bir devre vesaire yok. Ne yapacağız arkadaşlar? Müşterimizin anahtarını yuvaya geçireceğiz. Buraya takacağız. İçerisindeki kartı sökeceğiz. Kart üzerindeki arızayı gidererek switch yenilemesi yapacağız. Aktif hale geldikten sonra içerisindeki kartı yeni boş kabın içerisine aktaracağız. Daha sonra işlem sonrası yapılan işlemi ben size göstereceğim. Görmüş olduğunuz gibi içerisindeki buton kopuk. Alttaki bagaj kısmı kopuk. Şu kısım kopuk olduğu için de bagaj aktif değil. Tabi bu şekilde kullanması müşteriye zarar getireceklerinden gibi buraya sıvı alması kartın bozulmasının sebep olacak. Bu şekilde zorladıkları için kartı kopartmışlar. Tabi bağlantı yollarında hasar görmesinden dolayı kumandanın tamirinin de ilerleyen süreçte mümkün olmadığı anlaşılıyor. Bunun gibi daha sonra ilerleyen tarihte bu şekilde butonun kullanılması diğeri gibi de bu butonun da kopmasına sebep olacaktır. Tamir sonrası tekrar yeni video ile karşınıza geleceğiz. Takipte kalın.